Aslı Aksoy, Orta Doğu Teknik Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun oldu. Ardından da Koç Üniversitesi'nde yüksek lisansını tamamladı. İstanbul'da bir gıda firmasında pazarlama müdürü olarak çalışan Aksoy, yurt dışına iş seyahatlerine de gidiyordu. New York'ta iş gezisinde tattığı kuşkonmazla yeni mesleğine karar verdi. Antalya ve Muğla'da kuşkonmaz üretimine başladı.
Bizim için çok keyifli dönem, yılın en güzel zamanı. Hatta şu an içinde bulunduğumuz, evet, Türkiye'nin tek parseldeki en büyük dikiliş alanı, kuşkonmaz dikiliş alanı. Ve bu sene ilk hasat yılımız. Çünkü kuşkonmaz biraz uzun bir yolculuk. İlk dikimden sonra 2 sene boyunca bebekler gibi bakıyoruz fidelerimize ve büyümelerine teşvik ediyoruz. Onları destekliyoruz, yardımcı oluyoruz.
Hasat sezonunun başlamasıyla birlikte heyecan duyduğunu belirten Aksoy, ürünlerinin yarısını ihraç edeceğini söyledi.
Biz de kendi üretimimizi bu sezon itibariyle yarı yarıya ihracata yönlendirmeye başladık diyebiliriz. Çünkü kapasitemiz ve üretim miktarımız artıyor. Şu an Almanya ağırlıklı ihracatlarımız başladı. Erkenci üretimle beraber işte Berlin'e, Münih'e ihracatlarımız oldu. Singapur'a ürün gönderdik. Şimdi Avrupa'nın perakende zincirlerine, Doğu Avrupa'ya direkt marketlere satışlarımız başladı.
Aksoy, kuşkonmaz üretiminin günden güne arttığına dikkat çekti.
Kuşkonmaz, yerli kuşkonmaz üretimi ülkemizde hızla artıyor. Üretim arttıkça yurt içindeki tüketim de aynı oranda artmaya başladı. İşte bu da yaklaşık yıl bazında %30-35 arasında bir iç pazar büyüklüğü, büyüme potansiyeli var.
Aksoy'un girişimleri istihdam olanağı da sağladı.
Ben 5 yıldan beri çalışıyorum burada. Çalışmaktan memnunum.
Güzel oldu. Niye derseniz yani her şeyde maddi, manevi. Aslanımı çok sevdik ettik zaten. Bize her şeyde faydası oldu.
Aslı Aksoy'un ortağı Buğra Türker'le birlikte kiraladığı 250 dönümlük tarlalarda hasat sürüyor. Girişimciler 20 tonluk üretim hedefliyor.